Canım kurban oldum. Muhtarım sen de gel ya. Bu başka reklam gibi değil. Kefili benim. Vallahi bak. Kefili benim, gel.
Gelin buyurun.
Bu bal reklamı gibi falan değil yani.
Merhaba, hoş geldiniz.
Aman ha.
He.
Gittiğim her programda o ballardan eve götürdüm kavanoz kavanoz.
He. He.
Sesi de iyi ya. En çok da ben yedim diyebilirim vallahi.
Evet.
Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Sizler de hoş geldiniz. Herkese hoş geldiniz diyoruz. Nasılsınız İsmail Bey?
Teşekkür ediyorum.
Ben merhaba.
Bir daha, bir daha hoş geldin.
Şimdi siz beklemekten bahsettiniz. Ben 15 dakikadır bekliyorum. Aslında orada böyle güzel türküleri, eserleri dinlerken beklemek insana hiç böyle vaktin nasıl geçtiğini anlamıyoruz. Ama yer dar olunca biraz sıkıntı oluyor. Yoksa saatlerce bekleriz, problem değil.
Gönlümüz geniş.
Tabii gönlümüz geniş. Yerimiz dar, gönlümüz geniş.
O kadar.
Evet. Efendim, Mersinli İsmail'in hazırlamış olduğu İkimizin Şarkısı programından şimdi hepimizin kremi Mukaddes'e doğru bir geçiş yapıyoruz. Ben de Erdem Gençtürk. Herkese iyi akşamlar, iyi eğlenceler. Başta sağlık, sıhhat, sonrasında da bol kazanç dileklerimizi sunarak başlıyoruz. Evet arkadaşlar uyarıyorlar, yüksek sesle konuşuyorlar. Sesimiz herhalde az mı geliyor? Daha mı bağıralım? Efendim, ikimizin şarkısından şimdi Mukaddes'e geçiyoruz. Hepinize şifa dağıtacağımız bugün %100 bitki yağı kremimiz Mukaddes'i anlatacağız. Anlatmaktan büyük bir keyif duyuyoruz, haz duyuyoruz. Her gün anlatıyoruz, gündüz anlatıyoruz, akşam anlatıyoruz. Amacımız şifa dağıtabilmek. Ben şimdi şunu söyleyeceğim. Güzel, keyifli programların olduğu bir kanalda, kanalımızın adı Vizyon Türk olduğu için vizyonunu her geçen gün genişletiyor, büyütüyor. Aramıza yeni, yepyeni seyirciler katılıyor. Herhalde sesimiz iyi gidiyordur değil mi? Yüksek sesle konuşuyorum. Katılıyordur düşüncesiyle belki bizleri ilk kez seyreden seyircilerimiz olduğu gibi her akşam seyreden, belki seyredip de şu ana kadar karar veremeyen seyircilerimiz vardır. Bugün yapacağımız konuşmalarla onları ikna edeceğiz. Onlar da 0216 490 0090'ı arayacaklar. Ama neden arayacaklar? Hemen nedenini söyleyelim. Efendim, ülkemizin maalesef söylüyorum, hani baş belası rahatsızlığı artık birkaç programdır, hatta bir hafta 10 gündür bu şekilde söylüyorum. Ülkemizin baş belası bir rahatsızlığı var. Başta bel fıtığı. Şimdi burada pek çok seyircilerimiz var. Seyircilerimizle her gün buluşuyoruz, her gün konuşuyoruz, her gün almaya geliyorsunuz. Öncelikle teşekkür ederiz. Ayaklarınız dert görmesin. Buraya gelen seyircilerimizle konuştuğumuz için onlara teşekkürlerimizi sunuyoruz. Genellikle herkeste maalesef bir bel fıtığı problemi var. Onun için ben ülkemizin baş belası rahatsızlığı diyorum. Onun dışında boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kas ağrısı, kireçlenme, romatizma, siyatik romatizma, bacak ağrısı, sırt ağrısı, diz ağrısı, topuk ağrısı, topuk dikeni ağrısı, bilek ağrısı, omuz ağrısı, boyun ağrısı, sinüzit ağrısı, migren ağrısı. Şimdi ben burada sorduğum zaman bir sürü rahatsızlık ismi saydım. Allah öncelikle herkese acil şifalar versin ama ben bu kadar rahatsızlıkların adını saydım. Şimdi ben bu saymış olduğum rahatsızlıklardan acaba hangileri sizde var diye şöyle bir sorsam, kamera sizi göstermeyecek ama bir el kaldırın desem hangileri var? Şöyle bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişi de falan.
Az mı geliyor? Bağıra bağıra konuşuyoruz. Bağıra bağıra konuşuyoruz. Duyulmuyor mu?
Biraz sessizlik. Şimdi o saydığın rahatsızlıktan olmayan var mı? 5 yaşındaki çocukta da yok.
Yok. Tamam. Evet.
Yalnız sen konuş, konuş, son konuş. Son 2 dakika kala ben konuşacağım.
Yok, siz gene konuşun, buyurun. Yine konuşabilirsiniz.
Şimdi
Buyurun.
sevgili dostlar, benim çocukluğumda, benim gençliğimde bizim komşu köyde değirmen vardı. O değirmene eşeğe buğdayı, affedersiniz, eşeklere buğdayı yüklerdik. 8 kilometre git, 8'de gel, 16 kilometre yürüyüş yapardık. Şimdi evle marketin arası 500 metre, arabasız gidemiyoruz. Benim dedem çift sürerdi Karasaban'ın arkasında, akşama kadar 30 kilometre yol yürürdü. Kasları çalışırdı, eklemleri çalışırdı, beli çalışırdı. Şimdi bununla bu gençler ezberlediklerini söylüyorlar. Ben de yaşadıklarımı söylüyorum.
Şimdi İsmail Bey, benim burada anlattığım, söylediğim hiçbir şey ezber değil.
Yo, ezber derken şöyle.
İçimden gelenleri ve insanlarla, halkımızla yapmış olduğumuz konuşmalardan yola çıkarak burada gerçekleri anlatmaya çalışıyorum.
Evet.
Zaten bir insan bir şeyi ezberleyip çıkarsa hiçbir şey olmaz.
Canım, ben onu derken sakın yanlış anlama.
Onu söyleyeyim. Ha yok, anlam.
Hani belirli okunan şey yapılan olayları da ben şunu demek istiyorum.
Hayır.
Geçmişte tanıtımda ben hep derim ya, Nasrettin Hoca eşekten düşmüş.
Bana düşene getirin demiş.
Ağrın nasıl mı? Bana demiş eşekten düşeni çağırın. Ben yaşadığımı anlatıyorum da onun için. Ben şuna kefilim. Benim annem bir kutu gönderdim. Oğlum kurban olayım dedi sana. Allah senden razı olsun, hemen bir kutu daha gönder dedi. Ben onu anlatmaya çalışıyorum. Onu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi 5 yaşındaki bırak da 2 yaşındaki çocuğumuzu el arabasına bindirmezsen gitmiyor.
Hepsinde var. Hepsinde. Evet.
Gitmiyor. Çünkü hareket etmiyoruz. Eklemler çalışmıyor. Kaslar çalışmıyor. Onun için de vay bel fıtığı, vay boyun fıtığı, vay dizde romatizma.
İşte bunun tohumları o zamanlar atılıyor.
Ben bunu söylemek isterim.
Anladım.
Anladın?
Onda İsmail Bey çok haklısınız.
Evet.
Hakikaten teknoloji o kadar çok şu anda gelişti ki teknolojinin gelişmesiyle birlikte maalesef işte insanlar önceden iş gücü vardı. Kendi sırtında taşırlardı yüklerini.
Lütfen.
Fakat artık teknolojiden dolayı masa başından kalkmaz hale geldik. İnternet aldı başını gitti. Herkes masanın başında saatlerini geçiriyor. İşte sizin dediğiniz gibi artık 6 yaşında bir çocuk bile internetten anlar hale geldi.
Ya.
Sürekli masa başında iki büklümler. Onun için işte bu rahatsızlıklar böyle çok genç yaşlara kadar sıçradı. 5-6 yaşına kadar.
Evet.
Önceden o Anadolu kültürünü yaşadığımız yıllarda, eski yıllarda böyle teknoloji yoktu ama insanlar daha zinde, daha dimdik duruyorlardı. Neden? Çünkü o zaman bir Vücut sürekli bir çalışma içindeydi, bir antrenman içindeydi.
Evet.
Her şey gelişince şimdi artık gıdalar, besinler bile yani öyle eskisi gibi değil. Her şey abur cubura dönüştü. Bunlar da insanlarda işte maalesef böyle rahatsızlıklar olarak geri dönüş yapıyor. İşte burada da insanın aklı, fikri devreye giriyor. Ben şu örneği vermek istiyorum değerli seyirciler. Bakın Derman Ali Baba Safranbolu'da yaşıyor. Artık bunu herkes biliyor. Safranbolu'nun doğasında o şifalı bitkileri, bu da çok önemli olduğu için altını çize çize söylüyorum. Tıbbi ve aromatik bilgiler mezunu, torunu, ailesi ve çalışanlarıyla o Safranbolu'nun doğasındaki şifalı bitkileri topluyor. Şimdi Allah öncelikle herkese acil şifalar versin ama bakın değerli seyirciler, eğer sağlığımızda şöyle küçücük bir sıkıntı, küçücük bir problem yaşadığımızda, hani derler ya ağrı neredeyse canın oradadır diye. Eğer böyle bir sıkıntıyla karşı karşıya kalırsak ne zenginlik, ne para, ne şan, ne şöhret. Hiçbirisi gözümüzde olmuyor. Sağlığımızı geri kazanabilmek adına, tekrar sağlıklı olabilmek adına yoğun çabalar sarf ediyoruz. Çeşitli yollara başvuruyoruz. İşte bunların başında çok eski yıllarda da hep şifalı bitkiler gelirdi. 21. yüzyılda 2013 senesindeyiz. Yine şifalı bitkiler geliyor bunların başında ama herkes bu şifalı bitkileri tanımıyor, bilmiyor değerli seyirciler. Milyarlarca insan var dünyamızda. Sırf Türkiye'mizde 75 milyon, hatta her geçen gün sayısı artıyor insan sayısı. Fakat acaba bu kadar insanın içinden kaç kişi çıkıyor da bu şifalı bitkileri tanıyor da bizlerle buluşturuyor? Onun sayısı çok az. İşte bizim de ülkemizde maalesef bu sayı yetersizliği içinde bir kişi çıkmış, aklını fikrini kullanmış değerli seyirciler. Derman Ali Baba ne yapmış? Bu şifalı bitkiler adına araştırma yapmış. Onun için yenilikçi, araştırmacı ve kaşif aktarımız diyoruz. Bakmış ki ülkemizin en baş belası sorunu bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem ağrısı ve çeşitli ağrılar. İnsanlar bu rahatsızlıklarla madem cebelleşiyor, bunlar adına bir şey yapabilmek, bir adım atabilmek adına araştırmaya girmiş. Derman Ali Baba'nın başka şifalı ürünleri de var elbet. Sadece bu değil. Onları da sizlerle zamanında buluşturduk ama en çok talep, en çok rahatsızlık, ülkemizin en çok baş belası rahatsızlıkları bunlar olduğu için ve bu üründe şu ana kadar yüzlerce, binlerce gönderdiğimiz ve %1 dahi de şikayet almadığımız tek ürün olduğu için ve insanlara daha çok bu ürüne insanların daha çok ihtiyacı olduğu için Derman Ali Baba gecesini gündüzüne katarak sırf bu ürün için çalışıyor değerli seyirciler. Bu şifalı bitkileri topluyor. Onları evinin önündeki üstü örtülü bahçesinde, üstü kapalı bahçesinde, kazanlarda kaynatıyor. Bembeyaz tülbentlerde süzüyor, kurutuyor. Onların yağından bu ürünü oluşturuyor. Herhangi bir kimyasal madde ihtiva etmediğini, fabrikasyon olmadığını ve Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı onaylı olduğunu da hemen altını çiziyorum. Başka yerlerdeki, başka kanallardaki ürünlerle de asla karıştırmayın. Taklitlerinden ve muadillerinden her zaman sakının. Eğer değerli seyirciler, bakın bu konuşmaları burada yapıyoruz. Bunlar canı gönülden, yürekten, Sizlerle yaptığımız konuşmalardan aldığımız birikimle yaptığımız konuşmalar. Bunlarda herhangi bir yalan yok, atmasyon yok. Her şey burada gerçek. Gerçekten de bel fıtığından, boyun fıtığından, eklem yeri probleminden, kas ağrısı, kireçlenme, romatizma, bacak ağrısı, sırt ağrısı, kısaca ağrı tabir ettiğimiz rahatsızlıklarınız da var. Ve kurtulmak istiyorsanız veya bir sevdiğinizi mutlu etmek istiyorsanız hediye olarak da alabilirsiniz. Sağlıktan yana alınan hediye en büyük hediyedir. 0216 490 090 çağrı merkezimizin telefon numarası. Kargosu, kuryesi, KDV'si, ÖTV'si her şey dahil 69 TL'ye geliyor. Ben böyle anlatmaya başlıyorum şevkle, heyecanla. Çünkü bu ürünü anlatırken gerçekten çok heyecan var içinde. Çünkü doğruları anlatmak, insanlara şifa dağıtmak çok keyifli bir şey. Bunu da biz Vizyon Türk ekranında her gün yapıyoruz. Büyük de mutluluk duyuyoruz. Sonra diyorlar ki vakit bitti, vakit doldu. Anlamıyoruz nasıl geçtiğini. Hani bıraksalar bir saat, 2 saat anlatacağız gerçekten bu ürünü.
Bana telefon ediyor bazı arkadaşlarımız.
Ne diyorlar?
Ben diyorum ki hani bana soruyorlar. Ben bir yıla yakın oldu. Mukaddes Krem'in reklamındayım, buradayım. En yakınlarım kullandı, faydasını gördü, kefilim. Ben elimle tutmadığım, gözümle görmediğim, kulağımla duymadığım hiçbir şeyin kefili değilim.
İnanmazsın.
Mukaddese kefilim. Derman Ali Baba'ya teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum ve değerli seyirciler, tanıtımımızın sonunda ben de şunu söylemek istiyorum. Cesaretimi asla kaybetmiyorum. Çünkü cesaretimi kaybetmiyorum. Çünkü yanlış yapılan bir girişimden vazgeçmek, evet yanlış yapılan bir girişimden, bir hatadan vazgeçmek ileriye doğru, doğru atılan en iyi bir adımdır diyoruz. Ve siz de güzel bir adım atın bu akşam. %100 bitki yağı kremimiz Mukaddes'ten sipariş verin. 0216 490 090. Başka da bir şey söylemiyorum. Önemli olan yanlış yapılan girişimlerden vazgeçip ileriye doğru bir adım atmaksa en iyi adım da bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kireçlenme, kas ağrısı, romatizma, siyatik romatizma ve ağrı tabir ettiğimiz bütün bu rahatsızlıklardan kurtulmak için atılacak en iyi adım Mukaddes. %100 bitki yağı kremi Mukaddes'ten sipariş vermektir. 0216 490 090 kargo, kurye, KDV, ÖTV her şey dahil 69 TL diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi eğlenceler, size de iyi programlar.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.